Noldu bu gönlüm, noldu bu gönlüm, derdü gamınla doldu bu gönlüm. Derdü gamınla doldu bu gönlüm. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Bayramım imdi, bayramım imdi, bayram ederler yar ile şimdi. Bayram ederler yar ile şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar, yar ile bayram kıldı bu gönlüm. Yar ile bayram kıldı bu gönlüm.